Kanalımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Kanalımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olup videoları beğenip bildirim açmayı unutmayınız. Kanalımız, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkürler.
Ya bu like like. Evet Veysel'im. İdmanın konusu.
İdman konusu hem reaksiyon, hem takip, hem de yatış. Ayrıyetten paylaşılan videoları beğeniyoruz, yorum yapıyoruz ki hep birlikte bir aile olarak büyüyoruz.
Teşekkür ederim. İdmandayız. Pozisyonumu, pozisyonumu alayım.
Evet, hazır mı? Hazır mı?
Evet hocam hazırız.
Hazır mı?
Hazır.
Hazır mı? Evet. Hadi bakalım başla. Haydi haydi.
Haydi tamam.
Hop. Çıkar şunu. Aferin. Hop. Çıkar.
Kerem.
Haydi. Haydi haydi haydi. Evet hadi. Hop. Çıkar. Evet Rabia.
Veysel. Veysel. O biraz daha yayı öne itti. Onlar biraz daha geri gitsin. Önden çok geri, geriye geliyorlar yatarken.
Aferin Rabia. Bir dakika bekle. Hop. Çıkar. At. Dön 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 dön.
Kapat.
Hop. Çıkar be.
Çok bekliyorsun, çok. Uza artık köşeye. Du, dur, durma yani, kalma.
Hop. Evet. Evet. Hop. Dön dön dön.
Şimdi, şimdi yakın çekime geleyim.
Evet Rabia. Haydi haydi. Hop. Çıkar şunu be. Haydi. Havadan geliyor.
Havadan geliyor.
Hop. Çıkar be. Haydi. Haydi bakayım. Haydi haydi haydi. Hop. Ay, erken gitme ama. Erken bırakma. Topun çıkışını gör. Haydi. Hop. Aferin. At bana. Evet Rabia. Hadi bakayım ok gibi. Hop. Çıkar be. Ay.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Göstersene. Rabia dizüstü yatıyor. Top gelmeden dizin üzerine yatıyor.
Ama gene uyardım. Niye uyardım?
Geliyorum, geliyorum, bekle. Evet.
Şimdi şu bilinçaltı oldu illaki. Topu havadan atacağım ya, hemen yatayım. Yok. Kötü vurabilir. Çok daha iyi vurabilir. Geldik burada yaptık mı? Hop dedim mi? Topu bıraktın tabii, oradan arkadaki aldı. Bak. Gözüm nerede? Topta. Hani ezbere gitmek yok. Topun çıkışını göreceksin. Geldiği açıya göre ona göre kendini fırlatacaksın. Ezbere yatarsan normalde o topu rahatlıkla çıkartırsın. Ne yaptın? Erken bıraktın kendini, topa yetişemedin. Anlaştık? Ezbere yatmak yok.
Ayakta kal, adımı kullan.
İyi mi? Hadi bakayım, gol yaparım ben. Gol yaparım. Hop. Hadi, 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 hadi. Aferin. Hadi. İyi geliyor bak. İyi geliyor bak. Devam. Devam. Atarım. Hop. Ay! Aferin. Evet. Haydi. Haydi. Hop. Çıkar şunu.
Ya Kerem! İki elin arkasında olsun. Çabuk boşalıyor iki el.
Haydi. Haydi. Hop.
on beş günde bir bir tane idmanla olmuyor bunlar işte.
Daha iyi at. Daha iyi at kendini. Aferin ama haydi. Evet Arda.
Duydun mu?
Hadi örnek göster bakayım. Hop. İyi.
Aferin işte. Elini, su, elini çok yere şey gibi, süpürge gibi siliyorsun.
Evet, iyi bitir. İyi bitir. Hop.
Geç kaldı mı?
Evet, diğer grup.
Diğer grubumuzda orada Osman Hoca ile blokaj çalışıyor. Diğer grubun bir dakikası var başlamaya. Evet, bu soğukta. Orada Sude'nin annesi ve babası Ertan abi ve Funda abla. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Güzel.
Orada havalar nasıl? Bir dakika.
Acayip sıcak.
Acayip sıcak değil mi?
Çok sıcak hocam.
Ne diyorsun Funda abla?
Şu an yanıyoruz.
Valla şu an bayağı bir sıcak hava var ama esprili de bir hava var. Güzeller yani.
Yanıyoruz şu an, yanıyoruz. Sıcaktan.
Evet, sizi tanıyalım.
Ömer'in Sözlüsü Nagihan ben de.
Ömür'ün sözü Nagihan. Nasıl buldun idmanımızı?
Çok güzel. <laughs> İzlemesi çok zevkli.
Çok güzel. Zevkli değil mi? Ya bu soğuk havalarda biraz düşüyoruz ama sıcağı da güzel oluyor.
Evet evet. Olsun. İzlemeye değer.
Nagihan'cığım hep bekliyoruz seni.
İnşallah.
Evet, hazır mı?
Erol abi!
Evet, arabada Erol abi her zamanki gibi üşüdü herhalde biraz. Gel bir seni görsünler, gel. Ali Eren'in babası Erol abi. Erol abi soğuk diyorlar hava ya. Sıcak herhalde.
Ya gündüzleyin çok üşüdüm Sertan'ım.
<laughs> Değil mi abi?
Gündüzleyin çok üşüdüm.
Hadi sen gir içeri gir. Hadi gir içeri.
Haydi. Dinlendiniz mi?
Osman'cığım son dakikada yemişsin. iki iki mi bitti?
iki iki bitti hocam ya.
Ama sen biraz serpildin sanki. Zayıfladın ha.
Ya iyi maç çıkardım ama olmadı ya.
Olsun, nasip kısmet. Olacak, bu işlerde de var futbolda değil mi?
Hocam sırf konuşmamı beğendiler ha.
Tamam.
Dur, hani altmış dakika susmadım yani.
Defansını uyardın.
Hem de nasıl.
Son dakika nasıl bir sıkıntı oldu?
Son dakika ben hocam sahaya şey yapıyorum. Kalenin önü çok karanlık. Önü şeyin önüne düştü.
Evet.
Orada vuramadılar. Ben de anlık pozisyon bir sekti top. Maalesef golü yedik.
Olacak, olacak. Olmadan olmuyor.
Evet hadi.
Evet, diğer grup. İkiye böldük.
Hop.
Aramızda yeni gelenler var. Hala kendi yeni gibi olanlar var. Mesela Ömer daha ilk idmanı.
Evet haydi.
Arkada sözlüsü izliyor.
Hop. Aferin tamam. Ama bak omzunu geride bırakma. Aç kolunu yoksa sakatlarsın.
<laughs> Kolu açmıyor. Evet, bizim göz bebeğimiz. Şunu bir şöyle zoomlayalım.
Acıma yok ona, acıma yok. Gol atarım. Hop.
Rusumuz.
Aferin lan sana. İyi, aferin, aferin.
Bizim her şeyimiz.
Aferin.
Müthiş aile terbiyesi almış, müthiş karakter.
Bak ben kötü vurdum. Ama hamleni yaptım. Evet. Hop. Evet iyi.
Diğer oyuncumuz Dua. Parmağından hafif sakatlandı diğer kalecimiz. O da çok büyük performans gösteriyor.
Hop. Gel bir daha.
Bir daha olsun, bir daha Mert. Mert, pozisyonunu hemen alman lazım ama. Hocayı da şaşırtıyorsun.
Hop. Yukarıdan gitme. Yerden. Yerden uzayın.
Adımını koymuyorlar hocam.
Göstereceğim tekrardan. Evet. Hop. Tamam tamam ben kötü vurdum. Tamam. Evet havadan geliyor toplar.
Şimdi mi havadan geliyor?
Acımam. Şimdi
O daha deminki havadan değil miydi?
o yanlışlıkla. Hani özetle o.
Bir dakika şunu zoomlayayım be.
Hazır mı? Hazır mı? Hop.
Aferin lan sana.
Çok, bak bana bak bana. Buraya bak. Hop dediği zaman artık topu bırak. Onu da konsantresini bozuyorsun. Bırak artık. Havadan vuruyor bir de. Sana mecbur yerden vurdu. Hop dediği zaman bırak topu.
Hop.
Evet bu işte.
Ay!
Dokundu. Bravo.
Dokunman yetti.
Bravo Yiğit. Yiğit de yeni öğrencimiz. İkinci idmanı.
Hop.
İşte bu. Tamam. İkinci hamle. Tut ve yumuşat kendini. Tut ve yumuşat. Ömer kollarını iyice aç tuttuktan sonra. Bak şuttan sonra. İyice vücudunu aç.
Hop.
Adımlamayı, adımlamayı. Adımlamayı unutma. Aferin arkada bak. Yiğit hazır bekliyor. Görüyor musun? Konsantre Yiğit. İki Yiğit. Haydi Rus.
Hop.
Haydi Rus. Öyle koyar.
Ben kötü attım. Bir daha gel. Ben kötü attım. Gel.
Topu hop dediği zaman bırak artık. Bırak. Vur bırak. Vur bırak. Bir daha vurma.
Hop.
Vur. Ha, oldu. İyi vurdu.
O da çıkacak. O da çıkacak.
Devam et, ondan sonra soğutmaya gireceğiz. Blokajlarımız ne durumda?
Hocam kimi gördüm? Sence? Yunus. on üç kilo hocam vermiş. Tığ gibi olmuş. Delikanlı olmuş.
Göğüsteki Yunus mu?
Evet.
Ey maşallah.
Buradaydı.
Boyu uzatmış mı?
İyi iyi, boyu da şey olmuş. Ne yapacaksın dedi. İnşallah dedim buraya denk gelirse geliriz.
Aferin Ali Eren. Şu Ali Eren de biraz kilo versin var ya, tığ gibi olsa var ya.
Bu de zaten eldiven tutuyormuş. Rabia çok dağılıyor. Nerede bir bacağını kalkıyor. Umut açma bacağı ya. Şey Kerem Kerim mi?
Kerem.
Tut lan seni. Aferin, top düşmedi. Tek topla çalışıyoruz. Bravo.
Yiğit. Kapanışı yapalım seninle. İki Yiğit yan yana gelsin bakayım hadi.
Lan oldu.
Kapanışı yapalım. Kanalımız hakkında değerli abonelerimize ne söylüyorsunuz?
Kanalımıza ab- abone
Sesi duysunlar lütfen.
Kanalımıza abone olsunlar. Zaten içeriklerimiz güzel, eğitici. Lütfen abone olsunlar ve like at- atsınlar. Yorumumuz, yorumlarınızı zaten okuyoruz.
Evet. Evet Yiğit.
Yani kanalımıza abone olsunlar. İçeriklerimiz çok güzel. İçeriklerimiz çok güzel. Yani like da atsınlar.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Veysel Hocam çok teşekkür ederiz idman için.
Evet, güzel bir antrenman oldu. Dediğim gibi bu sadece buradaki gruba değil, amacımız burada izleyen ya da izlemesine vesile olacak herkese bir eğitim anlamında bir bilgilendirme yapmak.
Tabii sadece Türkiye'de, dünya çapında.
Tabii ki, tabii ki yani amacımız, amacımız tamamıyla eğitim.
Bu eğitimi de sadece beğeni ve yorumlarla desteklesinler.
Tabii ki yani çünkü ne kadar beğeni, ne kadar yorum olursa o kadar yayılacak bu. O yüzden beğeniye, yoruma, like'a her şeye ihtiyacımız var sizden gelen.
Hocam altmış dokuz bin abone var. altmış dokuz bin abone var ama iki yüz otuz beğeni, altı bin izlenme, on bin izlenme.
On, onlar var olduğu sürece biz daha da var olacağız. Yani dediğim gibi aile meselesi, hep birlikte büyüyelim.
Hadi inşallah bakalım. Çok teşekkür ederiz bugün idman için.
Ben teşekkür ediyorum.